Ve haberlerin ardından dönelim stüdyo programı başında da belirttiğim gibi bugün çalışma yaşamını konuşacağız. Çalışma Eski Genel Müdürü İsmail Bayer bugün Ekopolitik'in konu. Sayın Bayer hoş geldiniz efendim. Evet, çok konumuz var ama galiba iş kazası, güvenliği demek insanın içinden de gelmiyor. Gerçi Sayın Çelik önlemi açıklamış, 11 bin lira cezası varmış ama bir paket açıklandı. Paketi de Başbakan Davutoğlu açıkladı. Temenni mi, gerçekten önlem mi? Ne gördünüz pakette?
Bir kere şunu <laughs> söyleyeyim, olumlu gelişme diyeyim. Çalışma yaşamına ilişkin konuları direkt Başbakan açıklıyor. Önceden örneğin bir kıdem tazminatı konusu gündeme geldiği zaman daha Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı açıklama yapmadan ekonomiyle ilgili bakan yahut Başbakan Yardımcısı yahut Maliye Bakanı açıklama yaparlardı. Ve bu açıklamalar birbirleriyle çelişik açıklamalar olurdu. Şimdi hiç değilse Bakanlar Kurulu'nda bir uyum var diyerek olumlu bir başlangıç yapalım. <laughs> Bu olumlu başlangıç tabii ki ne yazık ki sadece mesaj verme noktasında kalıyor. Ben 12 yıllık bu gelişimlerin sonucunda şunu gördüm. Çalışma yaşamına ilişkin bu hükümet döneminde, yani AK Parti hükümetleri döneminde önce söyleniyor, yıllar geçiyor söyleniyor, yıllar geçiyor söyleniyor. Sonra bir gece veya bir sabaha karşı bir yasayla gerçekleşiyor. Ama <clears throat> bu söylemler söylendiği şekilde de gerçekleşmiyor. Söylemlerin gerçekleşmesi de uzunca bir süreç alıyor ve o söylemlerdeki getirilecek düzenlemeler sosyal taraflarınla görüşülmeden, bir uzlaşma sağlanmadan, hatta haberleri olmadan gerçekleşiyor. Sayın Başbakan'ın açıklamasından bu konuda kendisine bir briefing verilmiş ve bu briefing notlarını aktarıyormuş gibi bir izlenim edindim.
Hı hı. Yani konuya hakim görmediniz.
Şöyle söyleyeyim, bunların yasal düzenlemeyle olacak kısımları var, yönetmelikle olacak kısımları var, genelgeyle ilgili olacak kısımları var. Oysa bunları sanki hepsi bir yasal düzenlemeymiş şeklinde Sayın Başbakan bir sunum yaptı. Şöyle söyleyeyim, yine de iddia ediyorum. Şimdi birkaç gün önce Sayın Başbakan'ın yaptığı sunumu şöyle koyalım. <clears throat> Yasa metni önümüze gelince şöyle koyalım. Sonra meclisten çıkınca şöyle koyalım. Bir karşılaştırma yapalım. İkisi üçü arasında dağlar kadar fark olacağını görürüz.
Çalışma yaşamına ilişkin konularda <clears throat> hükümetlerin yaklaşımını somut tasarı haline dönüşmeden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemine gelmeden söylem biçimde değerlendirmenin yanlış, eksik ve kamuoyunu yanıltıcı olacağı düşüncesindeyim. Biz bu kamuoyunu yanıltıcı düşünce ve açıklamaları bir yana bırakıp gerçeklere dönelim. Daha dünkü gazetelere şöyle bir baktığımda yurdun her yerinden gelen <clears throat> işçi yaşamının yitirilmesiyle sonuçlanan kaza haberleriyle karşılaşıyoruz. Bu kazalar eskiden biliyorsunuz bir <clears throat> yılda veya birkaç yılda bir kömür ocaklarında olurdu. Şimdi artık kömür ocaklarında iş kazası bir olağan olay haline gelmeye başladı. İkinci olarak inşaat işlerinde. Fotoğraflarda da görüyoruz. İnşaatların üzerinde yıkım yapan veya inşaatların yüksek noktalarında çalışan işçilerin bırakın elindeki bir eldiven, ayaklarındaki bir kalın bir tabanlık, bırakın bareti, bırakın bir koruyucuyu, bırakın bir askılığı, elde balyoz, kendi üzerinde durdukları betonu kırdıklarını da görüyoruz yüksek katlarda. Artı bu düşmeler bayağı yaygınlaşmaya başladı. Sadece insan düşmüyor, asansör düşmeleri oluyor. Bu asansör düşmeleriyle de ilgili olarak bu 2014 yılında fazla karşılaşmaya başladık. Bu inşaat sektöründeki çok katlı ranta dayalı inşaatlarda hızlı yapıma dayalı olarak güvenliğin bir yana, rantın ön plana, ücretlerin bir yana, karın ön plana çıktığı bir sistem olarak çalıştığını görüyoruz. Şimdi burada sorumlu bir durum ortaya çıkınca da herkes sorumluluğu birbirinin üzerine atmaya veya kendisinin sorumlulukta payı olmadığını göstermeye çalışıyor. Biliyorsunuz asansör kazalarından sonra da maden kazalarından sonra da ilk açıklamaları, resmi açıklamaları buraları çalıştıran işveren konumundaki şirketlerin yetkili kişileri veya sahipleri yaptılar ve buralarda her türlü önlem alınmıştır diyerekten.
Tabii.
Ve bu iş yerlerinde her türlü önlem alınmış ama taşeronmuş öbürküler, onların yaptığı işlerden sorumlu değillermiş gibi bir noktaya gelinmiş. Fakat ben artık bu işe taşeronlar da isyan etmeye başladı veya tedarikçi firmalar da isyan etmeye başladı noktasına geliyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde basında yer alan bir açıklama, teknik bir açıklama diyeceğim, çok ilginçti.
32. kattan düşen asansörün 31. kata kadar çıkmasıyla ilgili teknik donanım yapılmış.
Asansör firmasının yetkilisi sahibi açıkladı bunu.
Evet. Peki 31. kata kadar çıkacak olan asansör, 32. kata asansör firmasının herhangi bir bilgisi, denetimi ve teknik donanımı yapılmadan gerçekleşiyor. Kim yapıyor bunu?
Orada ilginç bir uyarı daha var. Bunu işçiler yapamaz diyor yapılan açıklamada. Bunu kim yaptı?
Tabii teknik iş.
Bunu araştırın diyor.
Artı bir de şunu söyleyeyim size. Siz işçilere eğitim verilmiyor diyorsunuz. Siz işçilere eğitimden önce asansörü 32. kata kadar çıkartırken bu işçilerin 31. kattan sonra ne yapacağına ilişkin bir eğitim veya bilgilendirmesi söz konusu değil. Yani işçi asansörün kaçıncı kata kadar çıkacağını bile bilmiyor. Yani o nedenle <clears throat> bu tür teknik açıklamalar son derece önemli bence. Bu açıklamaların çok az bir kısmı basında yer alıyor. O yüzden buradan açık açık söylüyorum, açık açık bekliyorum. Soma'dan hareketle şu son bir yıla yaklaşan süreç içinde diyeyim, meydana gelen büyük ölümlü iş kazaları ile ilgili olarak buradaki yapılan denetimler kitap haline getirilmelidir. Burada yapılan incelemeler, bilirkişi raporları ve açıklamalar kitap haline getirilmelidir. Ve bunlar iş sağlığı ve güvenliği ile eğitimlerinde malzeme, değerlendirme, araştırma ve bilgilendirme kitabı olarak eğitimde kullanılmalıdır. Buradan sendikalara da açıkça söylüyorum. Eğer bu kitapları bazıları yapmıyorsa sizler yapıp en azından işçileri kendiniz eğitimlerinde kullanarak bu görevi yapmak konusunda sorumlusunuz diye buradan uyarmak istiyorum. Şimdi yine bir başka haber yine Soma'daki kazalarla ilgili denetime gelinmesi aşamasında bilgilenilerek gerekli önlemler alınıp, yani gerekli gazetenin attığı manşetle aynı ölümcül hileler yapılarak var olan eksiklikler yokmuş gibi gösteriliyor şeklinde de yaptı. Şimdi bir müfettişin veya oraya incelemeye gelecek yetkilinin bir dedektif gibi sürekli davranması beklenemez. Yani oraya girdiği andaki bir denetim elemanının gördüğü, baktığı ve izlenimlerini aktarması söz konusudur. Ama burada her zaman bir kaza olacak, burada nereyi kapatmışlar, nedir şeklindeki polisiye bir yaklaşımı yapmak, müfettişin orada görevini yaparken görevini yapamaz hale gelmesine yol açabilir. Yani burada önemli olan belli konularda iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitimlerin sadece işçi ve işveren olarak değil, toplum olarak da biz etik olarak bu konularda eğitilmek zorundayız. Bu konularda Bilgilenmek, bu konularda nasıl davranılacağını öğrenmek zorundayız.
Yani mesela iş güvenliği uzmanları ile ilgili Sayın Çelik'in yaptığı açıklama. Evet, iş güvenliği uzmanları önemlidir ama sizin bu anlattıklarınız doğrultusunda baktığınızda o uzmanlar oraya gittiğinde gerçekten çalışabilecek mi? Şimdi yani bu tip şeyler çok önemli değil mi?
Şimdi söyleyeyim, müfettişin kimliğinde gerektiğinde emniyet güçlerinden yardım istemesi söz konusudur.
Hı hı.
Yani bu konuda benim <laughs> başıma bir kez, yani müfettişliğim sırasında emniyet güçlerinden hem yardım isteme konumuyla karşı karşıya kaldım. Ama dağın başındasınız, maden ocağında inceleme yapıyorsunuz. Oraya sizi kamu ulaştıramıyorsa, sizin oraya kamuyla ulaşamamanızın sonucu siz oraya işverene bilgi vererek işverenin aracıyla ulaşma durumuyla karşı karşıyasınız. Bir de o durum var. Yalnız burada pek meslek şövenliği içinde de olmak istemiyorum. Yani bu yapılan kişilerin yargılanmasına izin vermeme olayının da yanlışlığını çiziyorum. Yani yargılanma gerekirse bu konularla ilgili araştırma yapılmalıdır.
Sorumlu kimse o bulunsun zaten, başka bir şey istenmiyor.
Yani <clears throat> bu inceleme yapılmazsa suç üzerinde kalır. Yani inceleme yapılsın, bu konuda görevini ihmal eden, görevini eksik yapan veya görevini kötü kullanan kişi varsa bunun sergilenmesi ve bu sergilenme sonucu da bazı kişilerin gerekirse mahkum olması da gerekir. Yani hiç yargılanmayacak, hiç incelenmeyecek diye bir kalkana önünde kalmasının da yanlışlığına inanıyorum. Bunu açık açık meslek şövenliği yapmadan ve bunun mesleği asıl olması gereken yere oturtacağına inanarak yapıyorum.
Peki şimdi az önce işsizlik rakamları açıklandı. Aslında iş kazalarında birebir yaşadığımız, hatta burada Soma'nın olduğu ilk gün, o acı gün biz beraberdik. Umarım içeriden Suriyeli ve Çinliler çıkmaz diye konuştuk. Çıktı çıkmadı. O bambaşka bir tartışma konusu haline gelmeye başladı ama şimdi
Sonra Çinli çıktı başka bir maden ocağında.
Suriyeli meselesi gitgide farklı bir hal almaya başladı. Bakan Çelik işte önce çalışma izni verileceğini açıkladı. Geçen günde maaşlarını açıkladı. Maaşları 891 TL olacak. Şimdi tamam, güzel. Tabii bunu yapalım da birincisi ülkede resmi rakamlara göre bile %10 işsizlik varken öbür tarafta Suriyelileri modern köle gibi çalıştırırken bir de neredeyse 891 lira para açıklıyorsunuz. Bu nedir?
Şimdi Sayın Bakan burada bence bu sıralar ben de şaşırıyorum Sayın Bakan'ın açıklamalarına. Çünkü yeni bir şey açıklamıyor. Şimdi eğer <clears throat> Suriyeli işçi çalışacaksa Bir asgari ücret alacak zaten en azından.
Hı hı.
Siz asgari ücretin altında Türkiye'de bir çalışma ilişkisinde işçi çalıştıramazsınız.
Kanunen yasak zaten.
Kanunen yasak. Yani bunu sanki bunu alacak diyerekten maaşı kendisinin belirliyor gibi bir açıklama yapması bence bir talihsizlik. Ne anlamı var bunun? İkincisi, şu anda Suriyeli çalışanlarla ilgili Sayın Bakan'ın yapacağı açıklama şu. Şu anda Türkiye'de sığınmacı olarak, başka adlarla, efendim konuğumuz olarak diye ki 1 milyon şu kadar 100 bin kişi var. Bir kere bu açıklamayı yapalım. İki, yapılacaksa açıklama. Bu kişilerin içinden Türkiye'deki iş yerlerinde çalışma izni alan bizim bakanlığımızca verilen kişi sayısı da budur de.
Mükemmel.
Bunu da açıkla. Sonra de ki bu izinle gelen arasında büyük bir farklılık var. Bunların da bazılarının çalıştığına ilişkin, kaçak işçi olarak çalıştırıldığına ve çalıştırıldığına ilişkin bilgiler alıyoruz. Bunu önlemek için bu Suriyeli kaçak işçileri kayıt dışılıktan kayıt içine çekmek için neler yapabiliriz?
Resmiyeti. Hı hı.
Bunları yapacağız de. Bunları açıkla. Yoksa Suriyelilere çalıştıracağız, Suriyelilere şu kadar para vereceğiz. Yani gerçekten bunların ne anlama geliyor bilmiyorum. Çünkü bunun aksi zaten düşünülemez. Yani siz eğer Suriyeli buraya gelmişse sürekli ona her gün aş mı vereceksiniz tabiri caizse, onu da vermiyorsunuz. Sokaklarda artık her ilde neredeyse dilenen Suriyelilerle karşılaşır olduk.
Maalesef.
Yani bu gerçeklikler karşısında eğer Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Suriyelilerle ilgili açıklama yapacaksa, tekrarlıyorum, ne kadar Suriyeli var onu açıklasın öncelikle, sonra ne kadarına çalışma izni verilmiş onları açıklasın. Sonra tespit edilebildiği kadar kayıt dışı varsa bu kayıt dışının nasıl kayıt içine çekileceğine ilişkin yasal çerçeveyi açıklasın. Biz de Sayın Bakan'a burada teşekkürlerimizi iletelim.
Ben de bir tane daha ekleyeyim. O zaman hükümet bir de bu Suriyeliler için harcadığı 4,5 milyar doları nereye harcadığını açıklasın. Niye bu kadar insan dileniyor? Veya niye gerçekten bu kölelik şartlarında çalıştırılıyor? Diğer taraftan da çalışacak olanların haklarını bir kenara atarak bu insanlar ne sorsa arayanı soranı yok diye ölüme gönderiliyor. Bir de bunları açıklarlarsa çok sevinirim. Peki bugünlerin yine sıcak tartışması. Demin siz de atıfta bulundunuz. Bak, duruyor duruyor bu kıdem tazminatı önümüze geliyor. Şimdi hatta dedi ki Sayın Çelik, yeni yasama yılında çıkması hayati. Niye hayati bilmiyorum. Ya bunu kimse çözemedi. Yani bir tarafta maden kazaları oluyor, işte bir sürü şey oluyor. Hayati olan niye kıdem tazminatı onu bilemiyorum. Ama ne noktadayız? Sizin yorumlamanızı rica ediyorum.
Kıdem tazminatı fonuna ilişkin fon yasasının düzenlenmesinin önerildiğinden aşağı yukarı 40 yılı geçtik. 40 yılı aşkın süredir kıdem tazminatı fonu ile yatıp kalkıyoruz. Ve özellikle bu 12 yıldır AK Parti hükümetleri döneminde kıdem tazminatı fonu gündemden hiç eksik olmuyor. Şunu söyleyeyim, kıdem tazminatı fonunun kurulmasına ilişkin olarak AK Parti hükümetlerinden önce de çalışma meclisi toplandı. AK Parti hükümeti döneminde de sadece kıdem tazminatına ilişkin çalışma meclisi toplandı. Hatta geçen yıl uzun bir aradan sonra tekrar toplanan çalışma meclisinde kıdem tazminatı konusu görüşüldü. Şöyle söyleyeyim, hükümet bu kıdem tazminatı ile ilgili konuyu getirirken esas başka iki şeyi yapacak. Özel istihdam bürolarının çalışma alanları genişletilecek. Bir de daha önceki yasada kabul edilip de sonra geri alınan esnek çalışma ile ilgili modeller tekrar gündeme getirilecek. Yani kıdem tazminatı fonu görünürdeki bir şekil. Bu kıdem tazminatı fonu gerisinde birlikte özel istihdam bürolarıyla esnek çalışma modelleri Türkiye.
Yani kıdem tazminatı cambaza bakma.
Öyle olacak fakat kıdem tazminatında değişiklik olacaksa da bunun 30 günden 15 güne indirilmesi gibi bir tartışması da beraberinde geldiği için işçi kesimi buna da dur diyor. Buna ne kadar denecek? Bakın biraz önce verdiğiniz iki haber var. Bu iki haberden hareketle buradan kamuoyuna çok açık ve net bir açıklama yapalım. Kıdem tazminatı fonu kurulacaksa eğer bu fonun yönetiminde devlet asla olmamalı. Çok açık ve net söylüyorum. Kıdem tazminatı fonu ile ilgili bir yasal düzenleme yapılacaksa bu fonun yönetiminde devlet asla olmamalı. Neden olmamalı? Sosyal Sigortalar Kurumu'nun gelirleri amacı dışında kullanıldığı için, kurumun dışında kullanıldığı için küçük küçük yapılarak 80'li yıllar sonrasında Sosyal Sigortalar Kurumu'nun ödemelerinde artık zorluklar görülmeye başlamıştı. Biz sosyal güvenlik sisteminde hepsini birleştirdik. Kes yapıştır emekli sandığını, kes yapıştır maddeye, Bağkur'u kes yapıştır maddeye, SSK'yı kes yapıştır, al sana bir sosyal güvenlik yasası. Şimdi bu yasayla çok açık söyleyeyim, bundan rakamlar açıklanmıyor. 2000 yılı öncesi sosyal güvenlik kurumlarının devlete maliyeti, yani bütçeden karşılaması gibi, 2000 yılından sonraki maliyeti kat kat fazlalaştı.
Ama siz bunu sosyal güvenlik kanunu, reformu tırnak içinde bundan 7 sene önce falan da galiba konuşurken dediniz ki bu reform tırnak içerisinde sosyal güvenlik sisteminin battığının habercisidir. Geldiğimiz noktada işte battı.
İşte bakın şimdi ne yaptık biz bu kes yapıştır yaparken vakıfların ve bankaların sandıklarını da bu kurumun içine alacaktık değil mi?
Hı hı.
Sonra ne yaptık? Bu kurumun içine almayı geciktiren düzenlemeler yaptık. Şimdi 2015 geliyor. 2015'te bu sandıkların SSK, Sosyal Güvenlik Kurumu'na devrinin gerçekleşmesi lazım. Şimdi yine erteleyecekler. Şimdiden söyleyelim. Yani siz o zaman kes yapıştırla bu işler olmuyor. Şimdi ben 10 yıl öncesinde sosyal güvenlik reformu diyen kişilerin hepsini biz hata yaptık deme noktasına gelmelerini diliyorum.
Erdemini diyelim.
Erdemini diyelim. Hatta hatırlarsınız bir değerli iş mahkemesi hakiminin açıklamasını da sizin programda birkaç kez dile getirdik. Türkiye'deki gerçek reform sosyal güvenlikteki reform sözcüğünün yasaklanmasıdır demiştik yani.
Doğru.
Şimdi o nedenle kıdem tazminatı olayında bir sosyal güvenlikteki sigortadaki sistemi anlattık. Gelelim biz 90'lı yıllarda işsizlik sigortasını hazırlarken sosyal güvenlik sistemindeki bu sigortadaki olanakların, güçlerin amacı dışında kullanılmasını önlemek için işsizlik sigortası fonunda çok dar kısıtlayıcı düzenlemeler hazırlamıştık. Demiştik ki bu parayı hükümetler, bakanlık kullanamasın, fonun dışında kullanılmasın.
Kullanması.
Ve bunlar yasaya geçti, o şekilde yasalaştı. Fakat sonra ne oldu? GAP'la başladık. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işsizlik sigortası fonlarını birer birer hem de yasa değişikliği yaparak almaya başladık. Yasa değişiklik almaya başlarken tabii üzücü olan nokta işçi ve işveren kesimlerinin bu konuda sessiz kalmalarıydı.
Sessiz kalması.
Peki şimdi daha da ötesi, şimdi bir hafta 15 gündür gündemde. Aksaray'da yapılan harcamaların işsizlik fonu kaynaklarından sağlandığı, şimdi sizin açıkladığınız köşkünün açıklamasında da SGK kurumundan karşılandı.
Vahdettin Köşkü 172 milyon lira. 8 milyon dolardır ha yaklaşık. Yani 172 milyon lira deyince insanlar veya eski parayı 172 trilyon, yani az buz bir paradan bahsetmiyoruz.
Bunun işsizlik sigortasıyla ve sosyal güvenlik kurumuyla ne alakası var? Bana bunu anlatan, bunun gerekçesini açıklayan bir yetkili olması lazım. Ha bu kurumların başındaki kişiler bunların altına nasıl imza atıyorlar? Bunun sorumluluğunu hiç mi duymuyorlar? Bakan istedi, başbakan istedi, yapıyorum. Ama yasalar yani yapamazsınız, yapılmaması lazım.
Yapamazsın diyor.
Bir etik konum var, bir bürokrasinin de kendi içinde bir şeyi var yani bir ağırlığı bir var. Yani yap, yani bu her şeyi yapın deyince yapılmaz ki, bunun bir kanunla, bir düzenle, bir sistemle bir ilgisi var. Yani gerçekten açıklamakta güçlük çekiyorum.
Şimdi bu şartlar altında
İşte onun için diyorum kıdem tazminatı fonu kurulursa kesinlikle ve kesinlikle devletin kıdem tazminatı fon tasarısının, fonunun kullanımındaki yönetimde olmaması lazım.
yani çalışan nasıl güvensin devletin oradaki fonu ellemeyeceğine? O kadar çok örneği var ki.
Evet.
Peki son 7 dakikada iki konu daha konuşmam lazım. Bunlardan birincisi asgari ücret.
Az çok, bakın bu bambaşka bir tartışma konusu. Yani 3+3'ler falan filan, hani işte enflasyonun iki hanelere koştuğu, resmi olarak bile iki hanelere koştuğu, o apayrı bir tartışma. Bir de siz bu konuyu konuşurken bir ifade kullandınız. Ben de bugün özellikle bunu konuşalım istedim. Asgari ücret komisyonu toplanmadan asgari ücret nasıl belirlendi?
<laughs> Şimdi hiç değilse bir şekil vardı. Ben hatırlıyorum 90'lı yıllarda Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantı açıklama yapması daha yok. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu o gün toplantı. Saat 1 haberlerinde Başbakan, Allah rahmet eylesin, Erbakan asgari ücreti açıklamıştı. Şimdi asgari ücretteki artış konusu o denli kamuoyundan kaçırılıyor ki bakanlar artık bunun açıklamasını yapmayı bir artı hane olarak görmedikleri için yapmıyorlar.
Kaçıyorlar orada.
Kaçıyorlar. Çalışma Genel Müdürlüğü'ne yaptırıyorlar. Ha, işin doğrusu o. Yani eğer Asgari Ücret Tespit Komisyonu eğer açıklama yapacaksa, komisyon bağımsızsa başkanın yapması lazım.
Hı hı.
Ama bunu başkan çalışmaları yapar, bakan sonucu açıklardı. Şimdi bakan sonucu da açıklamıyor artık.
Durum çok vahim çünkü rakamlar.
Durum çok vahim. Yalnız gerçekten taşları yerine oturtmak lazım. Eğer asgari ücretle ilgili sonuçlar bu olacaksa, bu bugünün sonucu değil, son yılların, son 10 yılın sonucu.
Hı hı.
Özellikle Eylül ayı geldiği zaman, Ekim ayı geçerken bütçe kanunu görüşülmesi öncesi Maliye Bakanlığı açıklamalar yapıyor. İşte memura şu kadar zam vereceğiz şeklinde. Bunu artık ileri boyutu da götürdüler. Asgari ücrette şu kadar zam olacak diye. Yani memur maaşına yapılacak zam oranını asgari ücrete yapılacak zam olarak da açıklamayı geçtiğimiz günlerde yaptılar. Şimdi önümüzdeki günlerde Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı belki de çağırmıştır, bilemiyorum bu arada, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu toplantıya çağıracak.
Ne konuşacaklar?
Ben artık bu oyuna bir son verme gerektiğine inanıyorum. Eğer asgari ücretle ilgili bir doğru, gerçekçi bir tespit yapılacaksa bunun yasal sistemi yeniden yapılmalı, düzenlenmeli. Yoksa 4857 sayılı iş yasasındaki bu düzenlemeyi kaldırmakta fayda var diye düşünüyorum.
Yani hiç olmazsa hani yaparmış gibi yapmasınlar.
Bilemiyorum.
Çok enteresan. Peki son olarak da son 4 dakikada şu Eskişehir'deki 6. Sosyal Haklar Ulusal Sempozyumu'nu konuşalım. Ne vardı, ne konuşuldu?
Şöyle söyleyeyim. Bu sene ilginçti. Bu
Zaman yetti mi hatta?
çok dolu dolu geçen bir iki gündü Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde. Sosyal İnsan Hakları Ulusal Sempozyumu altıncısına ulaştı. Bu TODA'da o zaman öğretim üyesi olan Profesör Doktor Mesut Gülmez hocamızın bir düşünsel plandan eyleme dönüştürdüğü ve Ülkemizdeki özellikle çalışma ekonomisi bölümlerinin de ve öğretim üyelerinin de destekleriyle bugüne ulaşan bir çalışma ve bir nevi artık gelenekselleşti bu altıncısıyla.
Hı.
Bu çalışmanın en güzel örneği daha konferans toplanmadan sunulacak bildirilerin daha önceden hazırlanıp kitap haline de gelmesiydi.
O müthiş. Altıncısının bildirileri değil mi?
Ve altıncısı gerçekleşti. Buradaki bu seneki konu çalışma hakkıydı. Sosyal politika ağırlıklıydı. Bu konudaki duayen Profesör Doktor Cahit Talas hocamız herhalde yaşasaydı çok mutlu olurdu bunları görmekten. Çünkü sosyal politikanın ve sosyal devletin yok edilmek istendiği ve unutturulmak istendiği bir zamanda çalışma hakkının nedenli önemli olduğu, nedenli bir sosyal politika aracı olduğu ve sosyal devlet olmanın gerekli olduğu üzerinde duruldu. Fakat ileriye yönelik pek iç açıcı durum olmadığı da gözler önüne serildi.
Programa baktığımda bir şey dikkatimi çekti, sormak istiyorum. Kaçırdıysam affetsinler ne olur. Burada bir tane siyasetçi yok.
Siyasetçilerin bu tür konularda değerlendirme yapmaya niyetleri yok.
Yani muhalefetten de yok, iktidardan da yok.
Yok.
Bakıyorum hani kimler katılmış, kimler geliyor. Bir tane yok.
Yok. Çünkü artık siyasetçiler politika üretmeyi araştırmalara, incelemelere dayalı olarak yapmak istemiyorlar. Çünkü onlar nasıl olsa atıyorlar, yapıyorlar.
Her şeyi biliyor değil mi?
Bu konuda çok ilginç bir, sanıyorum ilkokul mezunu, ortaokul okuduğunu sanmıyorum. Benim bir hemşehrim var. Selim Koç, Bigadiç'te. İşte Bigadiç'e gittiğim zaman beni geldiğim haber alır almaz duyup gelir hemen. Bana ne var Ankara'da deyince ben de Ankara'dan bir ses yok, sen burada ne var diye onu anlattırım ona. Eskilerin 50'lerin dönemindeki ben çocukluğumdan da bilirim. Hızlı bir demokrat partilidir ve daha sonra Süleyman Demirel çizgisinde devam süreci partilerde hep Bigadiç'te yetkili olmuştur. Bana dedi ki Sayın Kılıçdaroğlu'na dedi Ankara'ya gidince söyle dedi. Partide dedi eğer dedi ön seçim yapmazsa dedi biz dedi ön seçim yapmaya yapmaya parti olarak eridik gittik dedi. Bunu dedi söyle dedi. Selim Koç'un bu değerlendirmesini <laughs> Sayın Kılıçdaroğlu'na iletmiş olalım bu arada.
Biz de Sayın Kılıçdaroğlu'na aktarmış olalım.
Şunu söyleyeyim. 2014'ün Kasım ayındayız. Çalışma yaşamında kazan bir izleyicimizin belirttiği gibi kaynıyor. Bu kaynama hep devam ediyordu zaten. Ama bu kaynamanın altına sürekli odun atarak değil, bu kaynamayı Üretimdeki sağlıklılığa dönüştüremezsek bizi iyi günler beklemiyor. Ona dikkat çekmek istiyorum. Ve çalışma yaşamında barış, ülkede barış, ailede barış, mahallede barış demektir. Bunun altını çizmek istiyorum.
Sayın Bayer, çok teşekkür ediyorum. Şimdi siz barış deyince ya bu barışı bozmayın diye bundan 7-8 sene önce konuştuğumuzu hatırladım da işte barış bozulunca buralara kadar geliyor çalışma yaşamında. Çalışma Eski Genel Müdürü Sayın İsmail Bayer, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hem not defterinize düşenleri hem de gelişmeleri bizler için yorumladınız. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Evet, hani keşke beklendiği gibi olmasa. Sayın Bayer mesela bugün kıdem tazminatı fonundan yola çıktı. Şu çok acı bir ifadedir değil mi? Orada bir fon oluşturulsa bile, tabii devlet derken muhtemelen hükümetleri hatta kastediyor Sayın Bayer, siyasiler oraya elini sürmesin. Eğer zaten bu noktadaysak, bu endişeyi yaşıyor ve bu endişelerimizi haklı çıkaracak gerçeklerle de yüz yüze kalıyorsak, daha neyi tartışıyoruz? Kapatın kepenkleri gitsin. Her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.